Usta öğretici, Millî Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı çalışan ücretli usta öğreticilerdir. Federasyonumuz 08.08.2017 yılında 5 kurucu dernek ile kurulmuş olup şu an 13 dernek ve 28 ilde temsilciliklerle faaliyetlerini sürdürmektedir. Kamu sistemi içerisinde en düşük ücretle çalışan grup usta öğreticilerdir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklama sorunlarımızı bir nebze de olsa görmüş olması bizleri oldukça memnun etmiştir. Usta öğreticilerin statüsü ile ilgili olarak Yargıtay net kararını vermiş, bizlerin kamu çalışanı olduğumuzu tescillemiştir. Genel kamu çalışanlarının hizmet ettiği koşullarda çalışmalarımızı sürdürmek istiyoruz. Usta Öğreticiler Federasyonu olarak tam zamanlı ve kadrolu memurların sahip olduğu özlük haklarına kavuşmak istiyoruz. Özlük ve mali haklarımızla ilgili Meslek Eğitimcileri Usta Öğreticiler Federasyonu olarak yoğun bir çalışma sürdürmekteyiz. Cumhurbaşkanımızın 5 saate 1 saat ilave ücret ödemesinde olduğu gibi diğer sorunlarımızı da çözüme kavuşturacağına inanıyor ve kendilerine teşekkür ediyorum. Federasyon olarak talebimiz kadrolu olarak istihdam edilmemizdir.